Ee, bu arada tavuğumuzu da güzelce süzdük. Şimdi püf noktaya geldik. Bak, süzdüğümüz tavuklardan şöyle parçalarımızı hemen sıcakken, bakın dumanı üstünde.
Tamam.
Aman elim yanar, ben didemem, nasıl dideceğim öyle? Yok böyle bir şey. Bir mikser alabilir miyim sizden?
Tabii ki.
Yanlış duymadınız, mikser. Geliyorum. Bomba gibi bir taktikle geliyorum. Sen de bu sırada şey yapar mısın? Şunu cezvede kızdırıp yağla birlikte.
Tamam.
Makinamızın. Buradayız. Zumur gel. Bu olay kaçmaz. Şunu da öyle al o tarafa.
Hı hı.
Kolay bir yerine. Bu mikseri alıyorum. Hiç el değmeden. Bunun içine koyuyorum. Çalıştırıyorum.
Gerçekten de süper bir yöntem. Uuu.
Zumur gel, Zumur gel, gel, gel. Şunu elinle üç günde yapamazsın. Üç günde.
Hiç aklıma gelmezdi, gerçekten de süper.
Şimdi bununla işimiz bitti.
Peki sen nereden biliyorsun bu taktiği?
Evet gerçekten.
Okuldan öğrendim. Hocamız öğretmişti. El değmeden on saniyede yaptık.
Evet ya.
Normalde oturup yapsanız soğumasını bekleyeceksiniz.
Hı hı.
Bir on beş yirmi dakika. Elle dideceksiniz minimum yirmi yirmi beş dakika. kırk beş dakikaya bedel on saniyelik püf noktasıyla şefiniz kapınızda efendim.
Uuu, süper gerçekten harikasınız, harika.
O zaman bunu da bunun içerisine katıyorum.
Oo.
Allah'ım. Sonra gel de bu tarifleri deneme evde. Hanımlar alın kağıdı kalemi.
Aa, yüzde yüz.
Oh mis.
Evet. Ben de şuna bir biber atayım o zaman.
Şöyle şunu da koyup bir yandan da toplayayım. Bir de öğretmen evinde olduğumuzu unutmayalım.
Aa.
Bir de şurada şu çıkıyor mu buradan? Aa çıkıyor, süper.
Hı hı hı.
Biraz böyle tavuk suyuyla da şeyle bunu yumuşatacağım. Hem de rengini arttıracağım.
Hı hı.
Şöyle karıştıracağım.
Ay rengi bakın süper ya.
Of of.
Uuu, iştah açıcı.
Eskiden bu Çerkez tavukları şey olurmuş. Neden ona? Yapılır, sıkılır, bir torbada bir gün bekletilir, öyle servis edilirmiş.
Hı hı. Aa.
Falan böyle bayağı. Hani biz şimdi evet bunun muadillerini yapıyoruz ama orijinal tariflerinde aslında yapıldığı zamanlar gerçekten çok zahmetli bir yemekmiş.
Zaten bazı yemekler böyle bekletilince daha lezzetli olur. Bir gün mesela.
Tabii bunu ben ben bunu soğuk tüketmeyi çok seviyorum.
Dinlenmiş.
Ilık da tabii ki de tüketilebilir.
Dinlenmiş. Hı hı.
Ama bu böyle soğuk hali çok daha güzel. Şimdi ben senden bir tane böyle bunu servis edecek geniş kayık tabağı istiyorum ki masanın ortasında şöyle sandal sefası gibi dursun.
Hı hı. Oo, ama çok şık göründü. Tam bir davet sofrası için uygun.
Değil mi?
Ben bunu sık sık yaparım.
Tabak ver ama.
Artık sık sık yapacağım.
Onu övene kadar tabak ver.
Sık sık yapacağım ben bunu.
Hocam tabak.
<laughs> Vallahi tabak da nasıl bir tabak?
Anlatmadım mı ben?
<laughs>
Anlatmadın.
Kayık şeklinde, geniş.
Kayık şeklinde aynen. Evet. Şuralardan bulacağım o zaman. Buldum bile bir tane. Tamam öğretmenim buldum. Rolleri değiştik galiba. Şefim rolleri değiştik gibi.
Şu olur mu?
Olur. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Ay.
Sen onu tercih ettiysen ben sana ne diyebilirim ki? İçine koydum.
Tamam.
Ziyan yok. Bir de senden yaktığın ay.
Tabii ki.
Yiyelim.
O herhalde yiyeni çok olacak derler eskiler.
Tadına bakmak için de.
Eskiler sıçrayınca yiyeni çok olacak bunun derler.
Aa!
Evet, sen bilmezsin çocuğum.
İşte öğretmen.
Sen bilmezsin çocuğum.
Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum.
Evet. En güzel tarafı.
Niye bunu bu kadar mutlu anlattım ama?
En güzel tarafı.
Gerçekten şuna bakın.
Oldu mu bu şimdi şefim? Yandı mı yani?
Oldu, canınız sağ olsun. Oldu oldu, gerçekten oldu.
Oldu mu? Kapatayım biraz.
O zaman onu da alayım.
Tamam.
Hatta şunu da şöyle iyice kullanıp.
Buyurun.
İsterseniz bundaki toz biberi pul biberle değiştirip daha acı bir aroma katabilirsiniz. Ama bu benim tercihimdir. Şöyle üzerine döküyorum.
Wow, bu sese hayranız. Bu sese hayranız.
Ben de. Ben de.
Uuu, yemeği sevenler zaten. Ay çok güzel. Uuu, bravo.
Mükemmel bir Çerkez tavuğu yaptık. Pembe pancarlı Çerkez tavuğu. Pratik, on dakikalık tarif.
Vallahi süper. Süper.
Yapın evinizde, çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla ya da altın günü sofranızda.
Wow.
<laughs> Nerede isterseniz orada tüketin. Biz şuraları bir toplayalım.
Elinize sağlık.
Harikayız, mükemmeliz. Şuraları da toplayıp hemen ana yemekle karşınıza geliyoruz. Hiçbir yere gitmek yok. Hiçbir yere gitmeyin. Üzülürüm. Lütfen.